Dostlarım, dostlarım, hepinize yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Ben Emirhan, bugün size yepyeni muhteşem hassasiyet vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu hassasiyet oranlarımız arkadaşlar tepme olmayan bir hassasiyet ayarıdır kardeşim. Yani bu hassasiyetlerde tepme yoktur. Ben size o şekilde tavsiye edeyim arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu hassasiyetlerde tepme olsun. Benim de adım arkadaşlar Emirhan değil. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar hassasiyetlerimiz tepme yok ve yok. Yani jiroskopsuzun dünyanın en iyi jiroskopsuz hassasiyeti gibi bir şey yani. Yani baksanıza sanki tepme yok, bak bak. Bak babacım bak bak. Bak tepme yok tepme. altı x'e bak, altı x'e. Gel anam gel. Bak bak altı x'e bak. Laz Gerçi lazer biraz tepiyor da. Ama lazere bak lazere. Of of, ben böyle hassasiyet görmedim diyenler kanalımıza like atıp abone olsun. Hem de hemen. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi full tepmesiz bir hassasiyet ayarı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size jiroskopsuz oynamak için taktikler vereceğim arkadaşlar. Siz de bu taktikleri kesinlikle yapacaksınız. Çünkü çok güzel taktikler arkadaşlar. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan videomuza geçiş yapalım. Agalarım birinci taktik şu arkadaşlar. Şu nasıl yapılır bir dakika. Bak bir dakika. Bak şu silah öne getirip getirip bir dakika. Şuraya iyice vereyim ilk önce. Bak. Şimdi bak. Şu, bu silah bak böyle hemen yana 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 yapmak nasıl yapılır arkadaşlar bak böyle. Böyle nasıl yapılır arkadaşlar. Size bunun taktiğini vereceğim şimdi arkadaşlar bakın. Eğer siz de benim gibi böyle yapmayı seviyorsanız bak olmuyor mesela biraz. Bazen oluyor bazen. Ha bak şimdi oldu. Gördün mü kardeşim bak. Şimdi arkadaşlar size vereceğim tüm taktikleri şu anda yapmanız gerekiyor. Şimdi bak. Geçmiş kontrollerden arkadaşlar hızlı koşu hassasiyetini ilk önce bunu hızlı koşu hassasiyetini yüze alacaksınız arkadaşlar. Bakın joystick boyutunu ise arkadaşlar yetmiş, bir dakika. yetmiş alın arkadaşlar, ben yetmiş yapayım şunu bir, yetmiş olmamış. Tamam. Bakın kardeşim bunu yetmişte tutmanız lazım. yetmiş yapın. Tamam mı? Birinci tak bir, bu taktikleri yaptıktan sonra bakın kardeşim. Şimdi ben size göstereyim ama arkadaşlar bakın. Joystick'i kullanırken parmağınız joystick'te kalmasın bak. Parmağınız hem ekranda hem joystick'te. Hem ekranda hem joystick'te. Bir dakika.
Bak ekranı kaydıracaksın. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Anladın mı kardeşim bak. Bak sadece bu parmağımla yapıyorum şu anda bunu. Gördün mü? Bak. Bunu, bunu böyle isteyenler bunu böyle yapsınlar arkadaşlar kesinlikle. Bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar başka bir taktik de şu. Eğer arkadaşlar yakın temas oynamak isteyenler, yakın temas oynamak isteyen kardeşlerim, bu sizin için bir taktik arkadaşlar. Eğer yakın temas oynamak istiyorsanız arkadaşlar şu taktiği yapın. Bak. Şimdi mesela bir dakika, neredeydi o? Neredeydi o ya? Bak, duvar engellemesini açtım. Gider hem de rakibe sıkamayız arkadaşlar bak. Duvarda bak. Bak birazcık bak şu kadarcık bile değse ucuna değdi. Gördün bak, ucuna bile değse hemen gidiyor. Hemen. Bak, bak silah aşağı gider. Bir de arkadaşlar bakın videolarda bazen böyle arkadaşlar onu açınca şey yapıyorlar ama arkadaşlar o aslında bir yalan. Bak mesela nerede? Hı. Kapat dedin ya arkadaşlar. Mesela diyelim ki bak. Burada rakip var bakın. Ateş ederken böyle ateş ediyorlar bak. Mesela bak. Normalde bu az önceki gibi bak. Onu yaparken şöyle yapıyorlar. Bak ha. Şimdi bakın arkadaşlar bunu yapmak için şöyle yapacaklar. Gördün mü kardeşim? İşte bunu da böyle yapacaksınız kardeşim. Bu şekilde avantajı oynama istatistikleriniz var. Arkadaşlar bakın nişan yardımını ben e, isterseniz açık kullanın, isterseniz kapalı kullanın. Ben açıkta kullanıyorum. Neden mi arkadaşlar? Aman işte kapalıda kullanıyorum. Yanlışlıkla açtım. Ben bunu normalde kapalıda kullanıyorum. Nerede? Bir dakika nişan yardımını. Of, ha tamam. Şimdi bakın arkadaşlar nişan yardımını kapa eğer açıkta tutarsanız ne mi olur arkadaşlar? Hemen size hızlı bir şekilde göstereyim. Ve şimdi hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Eğer nişan yardımını kapalıda tutarsanız ne olacak diye. Bekleyin. Bak şimdi kardeşim.
Gördün mü? Bak, kafayı sıkılmıyorum bile. Buraya sıkıyorum. Nişan yardımı eğer açık olursa böyle. Mesela ben şöyle mesela e, kap mesela açıktı ya, ben şimdi mesela bir kapatayım arkadaşlar bunu. Bu sefer de gövdeye gider arkadaşlar bak. Yani bunu ne çok yakın ne çok uzakta tutsun. Bak böyle. Ama arkadaşlar bu aslında nişan yardımı size e, kendi çok iyi işe yarar arkadaşlar. Yani siz bunu eğer arkadaşlar bakın bunları böyle yapın. Arkadaşlar şimdi size kullanmanız gereken tutamakları göstereceğim bak. Kardeşim tutamak kullanırken ya dikey, bir dakika. Lan nerede bu? Hı. Bak ya el açılı kullanacaksın ya da dikey kardeşim. Bakın el açılı merminin sağa sola gitmesini engeller. Dikey tutamaksa arkadaşlar merminin yukarı aşağı gitmesini engeller. Mesela bakın ee, şöyle bir göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Bir de el açılı yapsak. Hiç mermi yana kaymadı neredeyse arkadaşlar. Siz eğer isterseniz el açılı kullanın, isterseniz dikey tutamak kullanın. Ama bana göre arkadaşlar en iyisi dikey tutamak engeller ve dikey tutmak bir avantaj sağlama ihtimali vardır. Arkadaşlar bakın benim şu anda kullandığım hassas yıldır kullanıyorum. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki üç yıldır kullanmıyorum. Ama arkadaşlar bir iki üç aydır bu hassasiyetleri kullandığım için arkadaşlar ben bu hassasiyetlere alışığım. Yani ben bu hassasiyetlerle oynayabilirim. Yani mesela arkadaşlar ben bir e, bak sezon uzmanını kullanayım. Ben mesela sezon uzmanına e, pek alışık değilim. Bak mesela üç x atmaya çalışayım. Bak gördün mü? Ben sezon uzmanını hiç denemedim bile. Bak gördün mü? Ben hiç denemediğim için nasıl kullanacağımı da bilmiyorum. İyice bir alışmanız lazım. Ya abi bu çok kötü hassasiyetmiş falan demeyin. Çünkü arkadaşlar siz bu hassasiyetlere alışmadığınız sürece bu hassasiyetlerle oynamanın bir anlamı kalmaz. Anlatabildim mi kardeşim? Şimdi ben e, şunu geri düzelteyim, hassasiyetlerime geri döneyim şimdi. Yani kendi eğer isterseniz kendi hassasiyetini yapın ya da arkadaşlar benim vereceğim hassasiyetleri ilk önce alışıp sonra kullanın. Ben bu hassasiyetlere alış Olduğum için benim şu anda tepmem yok yani, öyle diyeyim ben size. Ben her şekilde atabilirim. Atabilirim. Yani aynı derecede atabilirim. Mesela bak şöyle bir daha atayım. Bak aynı. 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 Gördüm kardeşim ben. Çünkü bu hassasiyetlere alışığım. Bak böyle bir bak o kadar gitmiyor. Bak böyle bile aynı ya. Gördün mü? Hepsi aynı. Hepsi. Yani şimdi arkadaşlar e, bu hassasiyetlerden daha iyisi yok. Çünkü iyisi yok. Çünkü arkadaşlar jiroskopsuz hassasiyet ayarlamak gerçekten de zor. Ve arkadaşlar ben size vereceğim jiroskopsuz hassasiyetleri de kesinlikle arkadaşlar. Yani baksanıza hepsi H S gidiyor. Öyle diyeyim ben size. Yani hepsi H S gidiyor. Yani şimdi ben arkadaşlar eğer kendinize özgü bir hassasiyet yapın ya da benim vereceğim şimdiki hassasiyetleri kullanın arkadaşlar. Çünkü herkesin kendine özgü bir hassasiyet ayarı olmalı. Benim özgü hassasiyetim ayarı bu. Eğer siz bu hassasiyetleri beğenirseniz sizin de hassa, özgü, özgü hassasiyet ayarınız budur arkadaşlar. Yani ben size anlatabildim mi tam bilmiyorum ama arkadaşlar şimdi kesinlikle ya kendi hassasiyet ayarınızı yapın ya da şimdi benim vereceğim hassasiyet ayarlarını yapın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar herkesin kendine özgü bir hassasiyet ayarı olmalı. Arkadaşlar ben size bir şey daha göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın e, bu tuşu ben neden burada kullanıyorum arkadaşlar bakın. Benim böyle bir tane joystick'im var arkadaşlar. Ancak arkadaşlar bu joystick normalde arkadaşlar bak. Mesela e, gelelim şuraya bir. Şunu bir dakika sıfırlamam lazım. Çık mesela buradan. Bak kardeşim. Şimdi bak biz böyle yaptığımızda normalde bu kendisi koşuyor otomatik değil mi arkadaşlar? Ama arkadaşlar benim şu anda kullandığım hassasiyet ayarlarında bu imkansız. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani bunu yapmanız imkansız. Öyle diyeyim ben size. Ulan arkadaş iki parmak oynamıyor oynamıyor. İki parmak nasıl oynanıyor onu unuttum lan.
Lan nasıl oynayacağım ben? Lan bu ne? Aman neyse boşver. Bak ben anlattım size kendim arkadaşlar. Yani size e, bakın bu e, o yüzden bunu arkadaşlar bunu alın. Tamam mı kardeşim? Normalde şurada oluyor. E, şimdi bu joystick yapımını e, göstermek zorundayım maalesef. Şimdi arkadaşlar bakın. Şunları iyice bir şey yapayım. Hı. Tamam. Bak. Şimdi mesela kardeşim nasıl yapacaksınız bu joystick'i biliyor musun? Bak. Bunu büyütüp küçültmeye başla. Yukarıya birazcık getirip küçültmeye başla. Yavaş yavaş böyle büyüt, küçült, aşağı, yukarı, sağ, sol diyerekten bunu yapın arkadaşlar. Bunu bir iki üç dakika yapın arkadaşlar. Birkaç dakikalığına yapsa tamam. Şimdi bak yukarı aşağı, yukarı aşağı, büyüt, büyüt, yukarı, küçült, küçült, büyük, büyük, yukarı, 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 küçült, küçült, büyüt, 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 birazcık daha böyle, azıcık daha git. Tamam. Şimdi bak bundayız. Bunu küçült. Gördüğünüz gibi işte hassasiyet ayı ayı ayı. İşte şimdi arkadaşlar e, hazır bu. Ben size bunun yapılışını gösterdim. Şöyle kaydetmeden çıkayım. Kendimi bozmak istemiyorum. Sonra arkadaşlar bu şeyi de yapın. Bak ben bunu arkadaşlar e, kendisi otomatik koysun diye şöyle bir şey yaptım. Bakın arkadaşlar. Benim az önce şuradaki olan tuşum burada da var. Bu tuşu alacaksınız kardeşim. Bunu birazcık aşağı. Şunu böyle yapacaksın. Tamam, şunu da en aşağı çekeyim. Bak. Görün bak, buraya bastım sadece. Dokunmadım. Görün bak, direkt koşamam zaten. Bunu da böyle yapın arkadaşlar. Siz bunu yapın arkadaşlar benim gibi böyle, tamam mı arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar e, ben hassasiyetlerini size e, şimdi teker teker göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. E, şöyle bir X falan da alayım. Bir el açılıyla bir de dikeyle anlatacağım arkadaşlar. Tamam bak. Hola. Bir dakika. Bak. Dikeyle başlıyorum.
Tamam. Fena değil. Tamam, lazer de güzel. Fena değil. iki x. üç x yapalım. Şimdi dört x atalım. Bu da altı x arkadaşlar. Şimdi altı x atalım. altı x de çok güzel. Buyurun arkadaşlar. Şimdi e, size hassasiyetlerimi vereyim. O zaman bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.